Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizlere Arnavutluğun keşfedilmeye değer güzelliklerini ve ilginç kültürünü tanıtacağız. Hazırsanız Arnavutluğun mistik atmosferine dalalım. Arnavutluk, zengin tarihi ve kültürel geçmişiyle öne çıkan bir ülkedir. bin dokuz yüz on ikide Osmanlı İmparatorluğu'ndan bağımsızlığını kazanan Arnavutluk, bugünden beri büyük bir değişim ve gelişim süreci geçirmiştir. Arnavutluğun başkenti Tiran, modern bir şehir olmasının yanı sıra tarihi ve kültürel mirasa da ev sahipliği yapar. Renkli binalar, canlı pazarlar ve heyecan verici gece hayatıyla Tiran, ziyaretçilerine eşsiz bir deneyim sunar. Arnavutluk, göz alıcı doğal güzellikleriyle ünlüdür. Adriyatik kıyı şeridi, muhteşem plajları ve temiz sularıyla güneşlenme ve yüzme için ideal bir yerdir. İç kesimlerde ise dağlar, ormanlar, şelaleler ve göller gibi doğal harikalar bulunur. Arnavutluğun tarihi şehirlerinden Berat ve Gjirokastër, Dünya Mirası listesinde yer almaktadır. Dar sokakları, taş evleri ve antik kaleleriyle bu şehirler, geçmişin büyüleyici atmosferini koruyarak ziyaretçilerini büyüler. Arnavut mutfağı, lezzetli ve benzersiz tatlar sunar. Börek, tavuk sosis, tavuk güveç, baklava gibi geleneksel yemekler, ziyaretçilerin damaklarında unutulmaz bir iz bırakır. Arnavutluğa geldiğinizde mutlaka bu lezzetleri denemelisiniz. Arnavutlar, misafirperverlikleriyle ünlüdür. Sıcakkanlı ve samimi insanlarıyla karşılaşacak ve Arnavut kültürünün ne kadar misafirperver olduğunu deneyimleyeceksiniz.
Arnavutluk'ta her adımınızda yeni bir keşif sizi bekliyor. Unutulmaz doğal güzellikler, tarihi miras ve sıcak bir atmosfer. Arnavutluk, zengin bir kültürel mirasa sahiptir. Geleneksel danslar, müzikler ve festivaller Arnavut kültürünün önemli bir parçasıdır. Bu festivallerde renkli kıyafetler, müzik enstrümanları ve dans gösterileriyle Arnavutların coşkusunu deneyimleyebilirsiniz. Arnavutluk, efsanelere ve gizemlere de ev sahipliği yapar. Antik kutsal alanlar, mistik mağaralar ve efsanevi yaratıkların hikayeleri Arnavutluğun gizem dolu tarafını ortaya çıkarır. Bu yerleri keşfederken Arnavut mitolojisinin ve tarihinin sırlarına yakından tanık olacaksınız. Arnavutluk, turizm ve ekonomik gelişimle geleceğe doğru ilerlemektedir. Ülke, sürdürülebilir turizm projeleri ve doğal kaynakların korunması konusunda önemli adımlar atmaktadır. Tiran, Arnavutluğun başkenti ve en büyük şehridir. Tiran'ın köklü tarihi Roma İmparatorluğu dönemine kadar uzanır. Şehir, Osmanlı İmparatorluğu'nun egemenliği altında da büyük bir değişim geçirmiştir. Tiran'ın tarihi mekanları, antik kalıntıları ve tarihi dokusuyla ziyaretçilerini büyüler.
Tiran'ın merkezinde yer alan Skanderbeg Meydanı, şehrin kalbi olarak kabul edilir. Bu meydan, Skanderbeg Anıtı ve tarihi Ethem Bey Camii gibi önemli yapılarla çevrilidir. Meydanda bulunan çeşitli kafe ve restoranlar, ziyaretçilere dinlenme ve alışveriş imkanı sunar. Blloku, Tiran'ın popüler bir bölgesidir ve zamanında komünist liderlerin yaşadığı yer olarak bilinir. Günümüzde Blloku hareketli bir yer haline gelmiştir ve barlar, restoranlar ve gece kulüpleriyle ünlüdür. Bu bölgede yerel halkla kaynaşabilir ve Tiran'ın enerjik gece hayatını deneyimleyebilirsiniz. Tiran, zengin bir kültürel mirasa sahip olduğu için sanatseverler için bir cazibe merkezidir. Tiran Ulusal Tarih Müzesi, ülkenin tarihini ve kültürel gelişimini sergileyen önemli bir müzedir. Şehirde ayrıca modern ve çağdaş sanat eserlerinin sergilendiği birçok galeri bulunur.